Merhaba, bugün seninle Umberto Eco'nun o meşhur kitabına, Tez Nasıl Yazılır'a yakından bakıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş yedide yazılmış ama şaşıracaksın bugünün bilgi çağında bile.
Kesinlikle.
Hı, büyük bir araştırma projesine girişen herkes için, yani senin için inanılmaz değerli tavsiyeler var içinde.
Aynen öyle. Ve şey sadece akademik tezler için de değil bu. Yani herhangi bir konuda derinleşmek isteyen, bilgiye nasıl yaklaşacağını, nasıl odaklanacağını öğrenmek isteyen herkes için aslında.
Evet, bir nevi bilginin içinde yolunu bulma kılavuzu gibi. Peki Eco'nun bu zihinsel antrenman dediği şey tam olarak ne? Yani ne katıyor bize bu süreç?
Şöyle söyleyeyim, Eco için sürecin kendisi yani araştırmayı yapma eylemi konunun o anki faydasından bile daha önemli olabilir. Şey gibi, Marx'ın Yunan felsefesi üzerine yazdığı tez gibi. Belki o an için ne işe yarayacak denebilirdi.
Ama sonraki bütün düşünce sistemini etkiledi belki de.
Aynen öyle. Problem çözmeyi, organize düşünmeyi öğretiyor. Çok yoğun bir egzersiz bu.
Anladım. Peki ilk adım konu seçimi. Eco burada çok net, günümüz edebiyatı gibi aşırı geniş konulardan kaçının diyor. Bu bugün daha da geçerli sanki, değil mi? O kadar çok bilgi var ki.
Kesinlikle, yani okyanusta kaybolursun. Eco'nun çözümü çok net, monografik yani odaklanmış, daraltılmış bir konu. Panoramik yani geniş bir manzarayı anlatmaya çalışmaktan çok daha iyi. Neden peki? Yani dar konu neden daha iyi? Çünkü o küçük alanda jüri veya okuyucu karşısında uzman sensin. Konuya en hakim kişi sensin. Bu sana bir güç veriyor. Bir de ilginç bir tavsiyesi var. Güncel konuları ele alırken sanki klasikmiş gibi titizlenin, klasikleri ele alırken de sanki bugün olmuş gibi taze bir bakış açısıyla yaklaşın diyor. Harika bir bakış açısı bu. Peki tamam, diyelim ki o dar, odaklanmış konuyu bulduk. Şimdi kaynaklar, Eco bu konuda ne diyor? Özellikle günümüzde kaynak bulmak hem kolay hem de zor ya hani. Eco'nun ilk uyarısı şu, kaynakların ulaşılabilir olup olmadığını en başta kontrol et.
Erişemeyeceğin bir arşive ya da ödeyemeyeceğin bir veri tabanına dayalı bir tez planlama. Bu hala çok geçerli.
Hı hı.
Dijital çağda bile geçerli.
Tabii bir de şey ayrımı var, birincil ve ikincil kaynaklar. Yani bilginin kökenine mi gidiyorsun yoksa başkasının yorumuna mı bakıyorsun? Bu çok kritik. Eco'nun kendisiyle ilgili komik bir anısı da var hatta. Başrahip Vallet'ten bir alıntı arıyor ama bulamıyor çünkü yanlış hatırlıyormuş.
Bulamıyor mu?
Ama o arayış, o kitap bile düşüncesini tetiklemiş. Yani kaynaklar kusurlu hatırlansa bile zihni çalıştırıyor.
Çok iyi. Bu da ikinci el bilginin tehlikesine getiriyor bizi sanırım.
O yanlış aktarılan söz meselesi. Aynen San Tommaso'ya atfedilen o Latince söz, pulchrum est id quod visum placet. Eco diyor ki, orijinali bu değil, ufak bir fark var ama anlamı değiştiriyor. O yüzden daima kaynağın aslını doğrula. Peki ya atıflar? Eco'nun o detaylı bibliografya kuralları. Biraz göz korkutucu olabilir mi?
İlk başta belki, evet, tam yazar adı, yayın evi, ilk baskı tarihi falan. Ama bu titizlik çalışmanın güvenilirliği için şart. İki temel sistemden bahsediyor. Klasik, dipnot ve yazar tarih. Hangisini seçersen seç, tutarlı ol yeter diyor. Gelelim en ilginç kısımlardan birine. Kısıtlı imkanlarla araştırma. Ya herkesin büyük kütüphanelere erişimi yoksa ya da online kaynaklara, Eco buna ne diyor?
İşte burası harika. Eco bizzat bir deney yapıyor. Kendi doğduğu yerdeki Alessandria'daki mütevazı şehir kütüphanesine gidiyor ve soruyor. Burada, bu kütüphanede on yedinci yüzyıl İtalyan poetikası gibi spesifik bir konuda araştırmaya başlayabilir miyim? Ve cevap?
Evet, hem de nasıl? Sadece oradaki ansiklopedileri, edebiyat tarihlerini, katalogları kullanarak işe başlıyor ve hedeflediği temel kaynakların, yani o konu için kilit önemdeki kitapların yaklaşık yüzde altmışını orada buluyor veya en azından varlığını tespit ediyor.
İnanılmaz. Bu neyi gösteriyor peki?
Doğru yöntem ve biraz yaratıcılıkla en mütevazı imkanlarla bile ciddi bir araştırmaya başlayabileceğini gösteriyor. Yani mesele sadece kaynağın bolluğu değil, yöntemi bilmek. Çok umut verici. Peki, son aşama, yazım. Bulguları nasıl sunmalı? Eco'nun tavsiyeleri neler? Netlik, netlik, netlik. Anahtar kelime bu. Jargondan kaçının ya da kullanıyorsanız mutlaka açıklayın. Kısa cümleler genellikle uzun, dolambaçlı Proustvari cümlelerden iyidir diyor. Ve çok önemli bir uyarı. İncelediğin yazanın ya da dönemin üslubunu taklit etme. Kendi sesinle yaz.
Anladım. Bir de bilimsel gurur diye bir kavramdan bahsediyor. Bu biraz şey, kibir gibi anlaşılmasın.
Ha, hayır, tam tersi aslında. O bilimsel gurur, aşırı mütevazılıktan kaçınmak demek. Yani bu naçizane çalışmamda ben kimim ki şunu iddia edeyim gibi ifadelerden uzak durmak.
Yani ben bu konuyu çalıştım, bu dar alanda söz sahibiyim demek mi?
Aynen öyle. Çünkü o spesifik, daraltılmış konuda en çok şeyi bilen sensin. Titiz çalışmanın getirdiği bir özgüven bu. Kibir değil, yetkinliğe sahip çıkmak, çalışmana saygı duymak ve bunu göstermek.
O zaman toparlayacak olursak, Eco'nun neredeyse yarım asır önceki tavsiyeleri, bugün bile ister resmi bir tez yazıyor ol, ister sadece kişisel bir merakının peşinden gidiyor ol, bilgiyle başa çıkmak için müthiş stratejiler sunuyor.
Yöntem, titizlik ve biraz da dedektif gibi çalışmak gerekiyor sanırım.
Kesinlikle. Ve bence en güçlendirici mesajı şu: odaklanırsan, doğru yöntemi bilirsen, küçük bir yerden, kısıtlı kaynaklarla bile başlayıp kendi alanında gerçekten söz sahibi olabilirsin. Bu harika bir şey.
Peki, o zaman dinleyicimize, yani sana, üzerinde düşünecek bir soruyla bitirelim. Eco, görünüşte faydasız bir konuyu derinlemesine araştırmanın bile zihinsel bir egzersiz olduğunu söylüyor ya. Sen, sırf o entelektüel antrenman için, sırf beynini farklı çalıştırmak ve belki hiç ummadığın bağlantılar kurmak için ilk bakışta ne işime yarar ki diyeceğin hangi konuya dalmak isterdin?